KonyaaltıBelediyesi yaz kurslarında futbol eğitimi alan 7 ila 10 yaş arasındaki çocuklar futbol oynayarak sağlıklı yaşama adım atıyor. Hem de antrenörlerinin her hafta verdiği yataklarını toplama, kitap okuma gibi yaşama dair ödevleri hayata geçirerek sorumluluk sahibi olan bireylere dönüşüyor.
Konyaaltı'nı sporun başkenti yapma ve çocukları küçük yaştan itibaren sporla tanıştırmayı hedefleyen Konyaaltı Belediyesi bu hedef doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. KonyaaltıBelediyesi yaz kursları kapsamında düzenlenen futbol kurslarına katılan 7-10 yaş arasındaki çocuklar sadece futbol öğrenmekle kalmıyor, aynı zamanda futbol antrenörlerinin verdiği yaşama dair ödevleri de yerine getirerek sorumluluk sahibi bireylere dönüşüyor.
Çocukta bir sorumluluk duygusu oluştu. Ben bunu samimi olarak söyleyeyim. Çünkü sabah ben biraz geç kalkan bir insanım. Beni bile kaldırıyor. Yani gelme azminden bahsediyorum. Bu güzel bir şey. Yani bir işi yaptığı zaman onu takip etmesi benim için çok önemli. İstek önemli.
Öğrencileri küçük yaşta sporla tanıştırarak sağlıklı bir yaşama adım atmalarına yardımcı olduklarını söyleyen Konyaaltı Belediyesi Futbol Antrenörü Murat Çiçek, çocuklara aynı zamanda yaşama dair ödevler vererek onların sorumluluk sahibi bireylere dönüşmelerini de istediklerini söyledi.
Burada da hayatla sporu bir arada götürmeye çalışıyoruz. Ev ödevleri neler derseniz işte kendi yatağını toplama bir hafta boyunca, işte ev işlerinde annesine yardım etme, kitap okuma gibi, işte bir şiiri ezberleme gibi bu tip şeylerle beraber sporu bir arada götürmeye çalışıyoruz. Çocukların teknolojiden biraz uzaklaşıp kendi içlerine dönebilmelerini sağlamak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Çocuk ve torunlarını futbol kurslarına getiren veliler kurslarla birlikte çocuklarda olumlu yönde değişim yaşandığına işaret etti.
Kendi istediği için okulda da zaten arkadaşlarıyla oynuyorlardı. Burada da böyle bir aktivite olduğunu duyduğumuz için Konyaaltı Belediye'mizin, o yüzden buraya katılmak istedik. Kendi sorumluluklarını almayı öğreniyorlar öncelikle. Yani yapıyorlar. Hocası yatağını topla demişti, topluyor, bulaşıklarını kaldırıyor. O şekilde.
Ekranlardan, telefondan, tabletten uzak duruyor. Kitap okuyor. Hocamız çünkü her hafta bir etkinlik verdi. İşte kitap bitirsin dedi.
Ekran bağımlılığı sorunuyla karşı karşıya kalan çocuklar kurslar sayesinde sosyalleşerek ekranlardan biraz daha uzaklaşmış oluyor.